Merhaba, işitme cihazı seçimi konusunda kafanız mı karıştı? Bugün sizinle en iyi işitme cihazını nasıl seçeceğinizi konuşacağız. Hangi işitme cihazının daha iyi olduğunu anlamak için şu üç önemli ihtiyaca dikkat etmemiz gerekiyor. 1. İhtiyacınıza uygunluk. İşitme kaybınızın seviyesi ve türü çok önemli. İşitme uzmanınızla birlikte bunu değerlendirmeniz gerekiyor. 2. Teknolojik özellikler. Yeni nesil cihazlar Bluetooth bağlantısı, gürültü filtreleme ve yapay zeka destekli ayarlar olmalı. 3. Konfor ve kullanım kolaylığı. Cihazınızın kulağınıza rahat oturduğundan emin olun ve günlük hayatta kolayca kullanabileceğiniz bir model seçin. En iyi işitme cihazı sizin ihtiyaçlarınıza en iyi uyum sağlayandır. Bir uzmana danışarak en doğru kararı verebilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.